on beş Temmuz darbe girişimi tiyatrosu sonrası kanun hükmünde kararnamelerle yüz otuz bin üzerinde kamu emekçisi ihraç edildi. Bunlardan dört bin dört yüze yakın arkadaşı KESK'e bağlı iş kollarının üyeleri, yöneticileri ve aktivistleriydi. Niye bu arkadaşlar sürece dahil edildi? Niye bu arkadaşlar kanun hükmünde kararnamelerle ihraç edildi? Aslında e, sendikalarda muhaliflik e, kamu emekçinin e, özlük, ekonomik ve demokratik haklarını savunmak adına gerekliliktir. Sendika bir tarafın yandaşı olmaz. İktidara karşı muhalefet geliştiren KESK e, bunun bedelini on beş Temmuz darbe sonrası ödedi. E, dört bin üzerinde arkadaşımız ihraç edildi ve bunun üzerinden dokuz yıl geçti. E, Birçok arkadaşımız iade edildi. Bugün itibariyle iki bin beş yüz yirmi bir tane arkadaşımız KESK'e bağlı iş kollarında hala iade edilmeyi bekliyor. Hiçbir gerekçe gösterilmeden tamamıyla hukuksuz, keyfi gerekçelerle arkadaşlarımız ihraç edildi. O gündür bugündür mahkemelerde bunun mücadelesini veriyoruz. Hem sendikalar olarak hem konfederasyonlar olarak. Yani dar, darbe girişimi aslında e, o dönemdeki FETÖ nedeniyle e, bir e, olağanüstü hal ilan edildi. Ama bu burada e, iki bin on altı dört sayılı Ahmet Davutoğlu'nun e, bir genelgesi vardı. İrtibat ve irtisak diye. Bu dönemde aslında sendikalara yöneleceklerini biliyorduk. Çünkü e, e, siyasal iktidar zor duruma düşmüştü ve Kamu Emekçileri Konfederasyonu o dönemin en güçlü dönemini yaşıyordu. Çok ciddi anlamda muhalefet geliştiriyorduk. Darbe gerçekleşince bir şekilde hem tabanı korkutma, hem tabanı konsolide etme, hem sendikalara yön vermek adına bizi de bu sürece keyfi olarak dahil ettiler. Aslında o, o halle hiçbir ilgisi bağı olmayan, hiçbir şekilde illiyet bağı olmayan sendikalar dahil edildi. Temel esprisi muhalif pozisyondaysan cezalandırmayı hak ediyorsun. İktidarın tavırı buydu ve bu yüzden de e, KESK'e bağlı iş kollarından dört bin dört yüze yakın arkadaşımız ihraç edildi. Şu an Batman'da kırk iki tane ihraç arkadaşımız kaldı. O dönemde doksana yakın arkadaşımız ihraç edilmişti. kırk sekiz arkadaşımız hem K H K'lerle gene iade edildi hem de mahkemelerle iade edildi. Şu an kırk iki arkadaşımız ihraç pozisyonunda. Bununla ilgili geçen hafta başlayan sürecin aslında emekçiler açısından önemli gördüğümüz bir yanı da var. K H K ile ihraç edilmiş tüm arkadaşlarımız siyasi nedenlerle ihraç edildi ve siyaset yeniden barış ve demokratik topluma dönüşüm olacaksa K H K'lerle tekrar yüzleşmek, K H K'lerle tekrar itibarlarını iade etmek üzerine bir yoğunlaşma yapmak gerekir. Bu yüzden biz Batman'da da bir KESK'li K H K'ler platformu kurduk. Bu platform bugün saat on yedi otuzda, yani dört Temmuz Cuma günü on yedi otuzda bir kitlesel bir açıklama gerçekleştirecek. Ondan, oradan sonra Türkiye genelinde özellikle bölgede oluşan platformlarla beraber, komisyonlarla beraber bazı görüşmelerde bulunacak. Çünkü biz bunu net biliyoruz. Siyasal iktidar Çeşitli gerekçelerle kendisine muhalif olan kesimlere yönelik bir K H K operasyonu gerçekleştirdi ve bunun da bir çözümü yine siyasetendir. Bu siyaset bu işi çözecektir diye düşünüyoruz. Yani özellikle söylüyorum, sekiz yıldır KESK olarak bütün ihraçlarımızla bir şekilde hem hukuki hem ekonomik dayanışmayı gösterdik. Çünkü biz şuna inanıyorduk, dayanışma yaşatır ve dayanışma bizleri ayakta tuttu. Yani bir şekilde boyun eğmedik, baş eğmedik. E, hukuksuzluğa, haksızlığa karşı bir direnç gösterdiğinin e, cevabıdır aslında. Öncelikle tüm toplumun şunu algılaması lazım. Yani KESK'li ihraçların ihracı aslında e, siyasal iktidarın kendine muhalif gördüğü yapılara, sendikalara e, yönelmesinden kaynaklıydı. Hiçbirimizin bireysel hiçbir suçu yok. Siyasal iktidar o dönem kendilerine e, KESK'i ve iş kollarını e, bir şekilde tehdit olarak gördüğünden kaynaklı e, bizi ihraç etmek, tabanı konsolide etmek, e, sendikalarda e, insanların üye olmasını engellemek amaçlı yaptı.